Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de biliyorum.
Bugün e, amiral battı aldık.
Tamam hadi görüşürüz.
Onun kutu açılımını yapacağız.
Tamam, hoşça kal unutma.
Şöyle oturalım.
Yatır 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 yatır. Popa çıkacak.
Bayağı bir büyük.
Popa çıkacak. <laughs>
Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu açalım. Burada delik var.
Ben de bu deliği açacağım. Ben de deliği açacağım. Lütfen.
Evet. Evet, poşetimizi çıkardık.
Bak.
Buraya koy.
Aç bakalım.
Bunu açıyoruz.
Aç.
Evet.
Böyle. Böyle bir tane kitap var.
Gördüğünüz gibi böyle.
Ben
Buradan şey çıktı.
de bu.
Böyle bir şey çıktı işte. Sonra dur bir. Bunda da aynı şekilde. Şimdi bunları açacağız. Nasıl açılıyor?
Ben de bunu aç.
Evet, burada da gemilerimiz var. Hem gemilerimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada ee, şu şekilde diziyoruz gemilerimizi.
Bak ben ne buldum.
Doğru hatırlıyorsam oyunun nasıl oynandığını. Şöyle diziyoruz.
Benim gemim var.
Böyle diziyoruz istediğimiz şekilde. Ee, buralardan bir sayı seçip buradan da bir harf seçeceğiz. Atıyorum e, E dört diyeceğiz. Buradan hemen E harfine geleceğiz.
Baba bu ne? Bu ne? Bu ne?
dörde diyeceğiz. dörde geleceğiz. At, gemi burada durduysa e, oraya bir tane şey koyacağız. Bu beyaz şeylerden koyacağız. Bir de gemimizin üstüne şu siyah şeyden, noktadan koyacağız. Gördüğünüz gibi oyun böyle. Az önce de anlattım. E, bu da oyunun kılavuzu.
Bak benim de ya.
Bilmeyenler buradan şey yapabiliyor.
Benim de ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadardı.
Benim de ya.
E, oyunu tavsiye eder miyim bilmiyorum. Daha yeni açtık. İlk defa sizinle beraber gördüm, açtım. E, internetten daha önceden e, görmüştüm, izlemiştim nasıl oynandığını. Ama hiç kendim oynayamadım. Kardeşim tabii kırdı en baştan.
Dediğim gibi hiç oynamadım. Oynamaya fırsat bulamadım daha doğrusu. Hiç bir aile bireyimde de yoktu.
Hoşça kal. Tekrar görüşmek üzere.
Tavsiye ederim yani. Güzel bir oyun izlendiğinde.
Öf.
Şimdi ben de güzel bir oyun mu anlayacağım onu. Bugünlük bu kadar da görüşmek üzere. Baba bu deniz çok kötü. Ben video çekmeyeceğim. Baba dakika bir daha kırmış ya. Dakika bir gol bir yani. Kırmış.